Bitcoin'deki beklediğim yükseliş ufak ufak yaşanmaya devam ediyor. Ben burada altı yüz elli bin dolarlara kadar bir yükselişten bahsediyorum. Bundan sonra daha önce hiç olmadığı kadar bir A P ihtiyaç var. Bundan dolayı daha önce zararda bekleyen kişiler satayım moduna bence girmemeliler. Ondan sonra burada altcoin'lerin de yeşerdiğini, baharın geldiğini göreceğiz. Selamlar, umarım iyisinizdir. Bakın bu videoların artık ilahi bir şeyi var. Ben buna <laughs> kanaat getirdim. Çünkü ne zaman ben video paylaşsam piyasa ondan sonra yükselmeye başlıyor. Farklı heyecanlar geliyor. Ama bir para bolluğu geliyor. Ben bunu ilk YouTube'da eğer bu videoyu izliyorsanız bakın ilk paylaştığım video. O zaman da böyle üç dört bin dolar Bitcoin fiyatlarındayken paylaştım. Boğa başlayacak dedim ve boğa başladı. Yani değişik bir artık etkisi olmaya başladı. O yüzden artık e, piyasa yükselecekse her saniye video atmayı <laughs> planlıyorum. Videoya başlamadan bunu nereden izliyorsanız ufak bir like'ınızı alırım. Şimdi bir önceki videoda ilk Bitcoin'i konuştuğumuz zaman fiyat e, altmış iki bin beş yüz dolar seviyesindeydi. Şu anda altmış yedi bin dolarda işlem görüyoruz. E, bugün içerisinde altmış dokuz bin beş yüzleri de gördük. Piyasa oldukça güzel ilerliyor. Şimdi Bitcoin üzerinden çıkmadan ben buradaki yorumu tamamlayayım. Ondan sonra altcoin'lere de geçeceğim. Bitcoin'deki beklediğim yükseliş ufak ufak yaşanmaya devam ediyor. Daha bunun agresif bir şekilde geldiğini görmedik fakat yakın zamanda bunu da şahitlik etmeye başlayacağız. Çünkü bu güçlü Bitcoin yapmak istedikleri bir şeydi. İlk piyasaya iki bin dokuz yılına çıktığı andan itibaren bu noktaya doğru yavaş yavaş geldi ve bunu da hangi bölgede biliyor musunuz? altmış yetmiş arasındaki gelgit hareketlerinde aslında bunu bize göstermiş oldu. Bu Bitcoin'i karşımıza, yani bundan sonraki yıllarda fiyatlar iyice yükseldikten sonra tepelerde durduğu zaman da bize göstermiş olacak. O yüzden Bitcoin'deki hedefimiz sabit, yani benim hedefim sabit. Ben burada altı yüz elli bin dolarlara kadar bir yaşanılabilecek bir yükselişten bahsediyorum ve bunun gerçekleşmesini bekliyorum. Burada ekran karşısına geçtim, orandan burandan sallıyorsun gibi düşünmeyin rakam büyük geldi diye. Öyle bir şey yok. Bunun ilk önce temel mantığını anlamak gerekiyor. Ondan sonra verilen hedefi neye göre verdiğimi analiz etmek gerekiyor. Bunu da zaten geçen videoda defalarca açıkladım. Bitcoin tarafıyla alakalı gayet iyiyiz. Herhangi bir şekilde beklentimde bir değişiklik yok. Kuvvetli bir şekilde durmaya ve gitmeye devam edecektir. Şimdi bunun dışında Bitcoin dominansına geliyorum. Burada e, şu anda anlattıklarımın arasında en önemli veri bence şu anda dikkat edilmesi gereken veri bu. Çünkü Bitcoin dominansında elli sekiz bölgesi, elli sekiz altmış bölgesi. Burası iki yıldır bizim konuştuğumuz en kritik bölgeydi. Biz buraya kadar geldik. Şimdi burada da geçen videoda size bahsettim. Gelgit hareketlerinin, yani dalgalı hareketlerin bu bölgede devam edebileceğini, bir süre daha sürebileceğini ve can sıkıcı hareketler yaratabileceğini de bahsettim. Ve aynı şekilde bu devam ediyor. Yani Bitcoin fiyatı yukarı gidiyor. Altcoin'ler ona kısa bir eşlik ediyor. Ondan sonra aynı olduğu yere geri düşüyorlar veya bir iki puan üzerinde seyretmeye devam ediyorlar. Burada herhangi bir şekilde tatmin edici Genel anlamda bir hareket hiçbir şekilde söz konusu olamıyor. Bu bölgede bunun yaşanması devam edebilir kısa bir süre daha. Bu tamamen şuradaki bölgeye bağlı. Bakın hemen ekranı çeviriyorum size. Şu an elli sekiz bölgesindeyiz. Zaten burada ben alan olarak işaretlemiştim burayı. Bu alan içerisinde bir yerden dönecek. Yani ya buradan dönecek ya ortasından dönecek ya şuradan dönecek ya da burada altmış ikiye fake atıp yani daha güçlü bir Bitcoin imajı verip ondan sonra altcoin'lere para geçirmeye başlayacaklar. Yani ihtimaller bunlar. Yani buradaki genel tek bir ihtimal var aslında benim gördüğüm. O kafa karışıklığı yaratmasın. Buradan aşağı yönlü bir şekilde baskınlık, yani Bitcoin güç kaybetmeye başlayacak ama buradan mı, şuradan mı veya bu aradan mı? Burası sadece kesin değil. Onun dışındaki e, ben hareketlikte mutlaka bunun aşağıya doğru geri çekilmesini bekliyorum. Çünkü Bitcoin'i eskisi gibi, yani bir önceki boğa sezonu alt boğa başlamadan önce yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi tarihinde yetmiş dörtlere kadar getirebildiler. Fitille en yukarısı yetmiş iki yetmiş dört bandına kadar getirebildiler. Buranın yukarısına eskisinden milyonlarca daha fazla kat daha fazla altcoin olduğu için ben mümkün olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bu bölgeler bunun için son noktaları. Zaten iki yıldır da biz bu bölgeyi tartışıyoruz. O yüzden burada da yaşanacak olan hareketlilikte bizim canımızı sıkabilecek herhangi bir şey yok. Yani Bitcoin yukarı gider, yukarı giderken altcoin'ler yanında ufak eşlik eder, sonra aynı yerine düşer veya bir iki puan üzerinde kalır. Böyle böyle en sonunda o ana rally'nin trendine girecektir. Burada biraz daha sabretmek gerekiyor. Çok vakit yok zaten. Maksimum burada bir aylık bir süreç gibi bir süreçten bahsediyorum. Ondan sonra burada altcoin'lerin de yeşerdiğini, baharın geldiğini göreceğiz. Others'Day tarafında da güncelleme yapılacak pek bir şey yok. Burası da Bitcoin dominansıyla bağlantılı bir şekilde hareket ediyor. Ekranı çevireyim. Bakın burada dibi yakaladıktan sonra paylaşımını yapmıştım zaten. Yükseldi. Hafiften geri çekiliyor. Fakat Others'ya geri çekilirken altcoin'lerde bir düşüş görmüyoruz. Bundaki düşüşü görmemizin sebebi de Bitcoin'den kaynaklı. Yani Bitcoin fiyatı yukarı gidiyor. Buranın sadece altcoin'ler gücünü kaybettiği için, yani olduğu yerde durarak Bitcoin yükseldiği için oradaki endeksi düşürebiliyor. E, tamamen bundan kaynaklıdır. Burada da çok fazla yapabileceğimiz bir güncelleme henüz yoktur diyelim. Onun dışında bugün portföydeki ürünleri tek tek yorumlama kısmına girmeyeceğim. Girmemin sebebi zaten bir önceki videoda detaylı bir şekilde hepsinden bahsettim. Ama bugün girmek istediğim, portföyün içerisinden girmek istediğim bir proje var. Ape. Onda çünkü Ape Chain'e geçiş yapıldı ve ağın altında meme tokenlar çıkmaya başladı. Bundan dolayı burayı detaylı bir şekilde yorumlamak gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz benim portföyümdeki en ağırlığı yüksek olan coin A P E'dir. A P E'yi ben uzun zamandır tutuyordum. Bu Ape Chain'i de zaten uzun zamandır bekliyordum. Ve sonunda nihayet geldi. Bunun gelmesiyle birlikte zaten fiyat ikiye katladı direkt. Çünkü sebebi de şu. Şimdi Sol ağından örnek vereyim size, Solana ağından. Solana ağında nasıl oluyordu? F T X kriziyle birlikte dibi gördü. Dibi gördükten sonra ağda inanılmaz bir hype başladı. Ondan sonra meme kültürü başladı.
Sürekli bütün çıkan meme coinler buraya yönelmeye başladı. Sürekli Solana'ya ihtiyaç oldu. Solana'ya ihtiyaç olduğu için sürekli de fiyat yükselmeye devam etti. Ape'de de aynı şekildeki durum söz konusu. Şu anda Ape'in altında da birçok meme coin çıkıyor. Bakın mesela burada ape nokta express'e girdiğiniz zaman burada zaten görüyorsunuz. İşte Explorer'da buraya giriyorsunuz. Burada mesela Ape'in altında çıkan burada tokenları görüyorsunuz. Şu da benim bastığım proje. Bunu detayına birazdan gireceğim. Burada altında çıkan bir sürü meme proje var ve sürekli de burada çıkmaya devam ediyor. Hepsi burada işte utility'ler koyup başarılı bir yere taşımaya çalışıyorlar projelerini. Aslında burada Solus ekosistemin aynısı. Bundan dolayı sürekli burada Ape'e ihtiyaç olduğu için Ape'in fiyatı da istikrarlı bir şekilde şu anda yükselişten sonra da kendini korumaya, bu fiyatlarda tutunmaya devam ediyor. Bundan sonra daha önce hiç olmadığı kadar bir Ape'e ihtiyaç var. Bundan dolayı daha önce zararda bekleyen kişiler Ape'in fiyatı uzun süredir düşük kaldı, zaten ilk defa çıkmış, satayım moduna bence girmemeliler. Bunu çünkü yorumlarda görüyorum. Büyük bir yanılgı olur. Çünkü bunca çekilen çilenin yani hebası olur, öyle söyleyeyim. O yüzden bence burada satış odaklı olmak yerine aynı şekilde beklemeye devam etmekte fayda var. Zaten bugünleri uzun zamandır bekliyorduk. Gelmişken de bunun fırsatını kaçırmaya bence gerek yok diye düşünüyorum. Bundan dolayı da şu anda bir buçuk dolarda işlem görüyoruz. Bunun zaten hedefi on dolar şu anda minimum. Yani benim taşıyacağım hedef on dolar. Ama burada Ape Chain daha fazla güncellemeye ve talep gelmeye devam ederse bunu yukarı yönlü revize edebilirim bu hedefi. Şu anda bu bana ilerleyen zamanlardan bir tık göz kırpmıyor da değil. Bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Ape'de hold şeklinde kalmaya devam edeceğiz. Şimdi onun dışında son olarak da buradaki şeyden bahsedeyim. Kendi bastığımız Ape ağındaki projeden bahsedeyim. P O A diye bir token olaraktan dün işte kendim büyük bir Ape yatırımcısı olduğum için buradaki token'ı kendim ürettim zaten. Bakın Create by the Erhan Ünal yazıyor kendi cüzdanımdan. Bu token'da dün işte çıktıktan sonra hızlı bir şekilde ilk daha herhangi bir işlem yapmadan geldim. Direkt üretimini yaptım. Üretimini yaptıktan sonra aslında ben bunu paylaşmayı falan düşünmüyordum bir yerde. Sadece bir anı olarak kalmasını istiyordum. Çünkü Ape yatırımcıları tarafından tanınan bir kişi olduğum için öyle bir kalmasını istedim sadece kendi içimde. Ondan sonra influencer arkadaşım biri keşfetmiş sağ olsun. Twitter'da falan paylaşmış. Ondan sonra olay böyle bir şeye döndü. Yani herkes almaya başladı. Değişik bir şeye döndü. Ondan sonra dedik yani biz de madem böyle gelişti, topluluk istiyorsa yapalım dedik. Ondan sonra yapma kararı aldık projeyi. Hemen işte Twitter sayfası açtık, web site'ını açtık falan derken içeriklerini üretmeye başladık. Yeni logolar tasarlatmaya başladık vesaire derken olay farklı bir noktaya gitti. Şu anda da bakın fiyat zaten sürekli A T H yapa yapa devam ediyor. Hani bu noktaya kadar geldi. O yüzden projeyi devam ettireceğiz. Ekip olarak devam ettireceğiz. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız topluluk için. Çünkü topluluk istiyorsa bizim de burada yapmamız gereken tek şey bunu yapmaktır. Başka da bir çaremiz yoktur zaten. Elimizden gelenin en iyisini P O A için uğraşmaya sonuna kadar devam edeceğiz. Bu konuda da sizi bilgilendirmiş olalım. Onun dışında güncelleyebileceğimiz daha farklı bir içeriğimiz yoktur. Yine önümüzdeki üç dört gün sonra veya bir hafta sonra falan yeni videoyu mutlaka çekip yüklemiş olurum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.